Kaldıramıyorum artık bu yükü. Tekrar çocuk olmak istiyorum. Söz baba, söz. O oyuncağı bir daha istemeyeceğim. Karanlık çökmeden eve gireceğim. O sıcak kucağını özledim baba. Bayramları özledim. Bayram namazını. Verdiğin harçlıkları özledim baba. Çocukluğumu özledim, çocukluğumu.
Bir asi rüzgar olsaydım,
Beni elinle okşamasan da dudağımın mübarek günlerde elini okşamasını özledim. Oğlum demeni, kızım demeni. Ben de sana baba demeyi özledim baba.
Beni, beni sahipsiz mezar
Söz baba. Suları ben dolduracağım.
olsaydım.